Merhaba arkadaşlar, Nimet'in Dünyası'na hoş geldiniz. Zekiye ben. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, elinizden geliyorsa da yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. O kazanı kenara la usta. Ateşi yandı zaten. Heh. Heh. Tamam.
Şu et içine koy yani. Yıka da gel.
Kuru fasulye, bulgur pilavı.
Tertemiz yıka getir. Koy koy koy.
Çiçek ana bakalım bugün bize şöyle mis gibi Allah'ın izniyle inşallah bir kuru fasulye sohbetler eşliğinde yeni gelen aboneler var. Hoş geldiniz diliyoruz. Selamlarımızı, sevgilerimizi yurt içine, yurt dışına gönderiyoruz.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah'ım hepsinden razı olsun. Allah'ım hepinizin işini gücünü rast getirsin inşallah. Selam olsun buradan yurt içi, yurt dışı. Bütün izleyenlerimize, izlemeyenlerimize sağ olsunlar, var olsunlar.
Şimdi tüm hazırlıkları yaptım ben zaten önden. Ee, her hazırlıklar tamam. Sobası yandı, malzemelere hazırlandı.
Her hazırım kızım yapıyor, ben öyle başına geçeyim.
Öyle.
Bilenler biliyor zaten rahatsız olduğumu. Bilmeyenler de öğrenmiş oluyor böylelikle.
Buyurun efendim. Şimdi ağzını kapatayım kalan bunun. Yavaş yavaş pişmesi. Hem tutmaz.
Yok öyle getir. Azıcık koy, azıcık koy.
Azıcık koy diyor. Az su.
Büyüğümden koyar gel.
He.
Az büyüğümden koy.
Hemen et mi kavrulacak önce?
He, azıcık etini suyla haşlarım.
Koyayım hemen suyu.
Az çok ama yeter. Yeter ha. Koy kızım onu ocağa. Aç kapağını. Ha.
Oho.
Ha.
Takta kaşığın orada Fazilet Usta.
Şimdi geçerim oraya.
Allah'ına kurban. Ha takta kaşık orada. Hallediyorum ben, geçsin.
Hazreti hangi biri varsa ola. Kımda hal hal kalmadı.
İşte kızım böyle oldu, ne edeyim?
Yeter sen bundan iyi.
<laughs> Fazilet hangi birine baksın.
Otur Fazilet bir yanda bazıla.
<laughs> Allah. Kopyanı çıkarak kopyanı.
Taşındılar ellem.
Hı hı. Bol olacak arkadaşlar, bir kazan olur. Ee,
Emre çadır açsın
inşallah. Bakalım bulgur pilavın olmazsa bulgur pilavı yapacağız yanına.
Ne diyeyim?
Ne ettin?
Neye?
Gene çaları. Gene çalar. Şunu da durun be. Tepsi bana ver. Emine gel. Bak Emine.
<laughs> Bir yere sığmadılar bugün. <laughs>
Güneş geliyor ya.
Ya aslında şey yapılacak böyle çadır üstten veya ya bunlara şey gerek hacı şey.
Bak sıra versin onlara bu.
Şemsiye mi?
He, şemsiye veya böyle ayaklı üstüne de çinkodan böyle çakılacak.
Ha yer yaptırır dersen.
Ne bileyim.
Öbür hikaye hikaye. Açarak da altı hikaye çeker getir. Emine kalksa ben. Emine de asıl gelecek. Acayip vermişim benim.
Gaz, ağzını kapatayım mı böyle mi pişsin?
Kapatıyorsan kapat. Geldim.
Yeni he?
Geldim şimdi oraya.
Ateş yeni yanıyor ya.
Bardaklarını getir evet.
Yandı mı ateş?
Yanıyor ya. Yandı yandı.
Çabuk işi. Ben de ocak yemedim. Çek çek senin işin kızım çek.
<laughs> Senin içinde çekme diyor bana.
Ne? Yapma.
He.
Açı.
Tatlı kadınlar ha.
Hı.
Ana doğumu yumak dökmedim. Onu yapamam. Dünyada alan yaparım onu yapamam.
Ben de sevmem.
Neyi?
Yumak dökmeyi.
Allah Allah.
Hiç sevmem.
Kahvaltı hazırlamayı.
Alemiz banıklı.
Yumağı yapamam. Unutmaya bak. Kusura bakma.
Hiç sevmem yumak dökmeyi.
Gelelim.
Allah Allah.
Ekmeği giderim, pişiririm.
Edemiyorum.
Yüzerim.
Düğüne doymuyor edemiyorum.
Ama yumak dökmeye zor sürmüyor. Bir de kahvaltı hazırlamayı.
Çay, çay vermeyi.
Hiç sevmem.
He?
Otur yemek dağıt, yemek pişir.
Sen ne demek?
İş tut de. Yaparım. Çay pişirmeye, çay vermeye, kahvaltı hazırlamaya, yumak dökmeye sevmem.
Allah. Bir de şeyi et, et hazırlamayı, tavuk, balık.
Emine'nin şu görüntüye gelecek artık.
He? <laughs>
Kadını beraber nasıl
Hüste hüste. Dur de dur.
Bacısı kellemi kellemi arttı. Biz de şu an.
Otur da fazla, otur da fazla.
<laughs> Kurtul de değil mi hacı?
He, yürü şu fazla kurtul.
Bilal bak Bilal bak.
Zeynep nerede? Şükran teyzem pişiriyor evet.
Helal. Daha mi geçiyorlar?
Hı.
Orada saati bekliyorum çatır çatır Emine.
Hı.
Etimiz öldü beş.
<laughs>
Koy, koy kızım. Yeter. Hı.
Fasulye de çok.
Dur. Az kan bu. Az, az koy kızım. Yet.
Ay, çok mu koydun?
Çok olur bu kızım.
Hı.
Hı. Ver soğanı kızım.
Ha soğan.
Hı, etimiz suyla haşladık, öldü güzel oldu.
Fazla çalışma şu kara kazanı veriyor. Kayanın dibinde oy oy, kayanın dibinde oy oy, mal mı yayılır oy oy, mal mı yayılır oy oy. Döşeğin üstünde oy oy, döşeğin üstünde oy oy, nar mı soyulur oy oy, nar mı soyulur oy oy.
Yaş kızım, yaş.
Bir gün görmeyinen oy oy, bir gün görmeyinen oy oy, yar mı sevilir oy oy, yar mı sevilir oy oy. Bir gün görmeyinen oy oy, bir gün görmeyinen oy oy, yar mı sevilir oy oy, yar mı sevilir oy oy. Karanfil ekmişem oy oy, karanfil ekmişem oy oy, gül ekmemişem oy oy, gül ekmemişem oy oy. Unutmuş dibine oy oy, unutmuş dibine oy oy, su dökmemişem oy oy, su dökmemişem oy oy. Şey nerede? Şey kazan şey oldu mu? Suyunu çekti mi?
Tamam çekti kızım.
Oradayken bulguru da pişirek hemen. Altı yanıyor mu? Bak hele ya.
Koy.
Bu sefer çok koymayayım ha. Heh.
Hı.
İyi mi?
Yeter iyi. İyi mi kızım? Koyak mı kızım? Yemek çok ya.
Yemek çok.
Yeter.
Hı.
Ha.
Kalabalık arkadaşlar. Bak hele.
Hı, koy hele, ha.
Anca bire. Kalabalık olduğu için biraz daha bulgur da çok, fasulye de çok. Büyük kazanlarla. Fasulye yanına vereyim mi?
Yok.
Kime? Bu bir de odun yemeği ya hacı.
Güzel olur yemekler şimdi.
Güzel olur.
Hı.
Sen yapan da kötü mü olur? Sana bir de Yüce Dağ başımı söyleyek.
Güzel, o da güzel. Söyle dinleyek.
Birazdan onu da söylerim.
Bütün izleyicilerimiz dinlesin.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Gene bazı yapmadı herhalde. <laughs>
Teyzem pişiriyor hele.
He. Çiçek ananın elinden. Bazen yorulmasın diye yaptırmıyoruz arkadaşlar. Bazen de yaptırıyoruz. Tabii onun yapacağı yemekler var. Mesela bu kalabalığa biz bu yemeği yapamayız. İşi bilene bırakacaksın çünkü. Misafirler var.
Ha kızım, eline sağlık. Ha. Sen de yapan da.
Yok, tam kıvam veremem.
Çekim mi yapıcı? Yemek mi yapıcı işte?
Yok, bir de senin gibi kıvam veremem. Bunu diyorum biraz verarsak.
Hı?
Şu şehri. Pilav her türlü pişer herhalde.
Pişer tabii kızım, pişer.
Önemli olan fasulye.
Önemli olan fasulyeye koyak da. Önemli olan fasulye. Güzel ekmek oldu maşallah.
Allah ağız tadıyla yedirsin inşallah.
Amin.
Bugün yine bir ekmek var arkadaşlar. Yine bir ekmek çekimi var. Onu daha önce yaptığım için bugün böyle paylaşmaya gerek duymadım. Böyle ara ara onları alıyorum. Ekmekler başladı artık. Yaz ekmekleri. Sıcaklar kızmadan oruçtan sonra.
Oruçtan çıktılar ya.
Oldu mu çiçek ana?
Oldu kızım oldu. Baharatları katayım onu.
Ha, şimdi oldu işte.
Oldu mu soğanı?
Güzel oldu. Salça.
Salça. Biber getirirsin, buz atmayak. Salçanın tuzuna göre atarım.
Hmm. Oh, mis gibi koktu.
Atma şimdi. Az yiyeceğim. Yüzünü atacağım kızım. Kapkara der yemeği.
Hmm.
Ha yeter. Suyu ver la kızım. Fasulyeyi ver.
Suyu mu vereyim?
Fasulyeyi ver. Ver kızım.
Hmm.
Suyunu koy kızım.
Az daha iyi değil mi suyu? Koyu mu?
Ha yok su koyacağım ha.
Hmm. Güzel oldu ha.
Sen suyunu koy da ben karıştırayım.
Ay. Yiyicisi hala geliyor mu hacı?
Hı. Koy kızım suyunu. Koyamıyorum ya.
Dur dur dur. Hı.
Koy üstüne çıksın. Tamam. Tamam böyle kalırsın. Hı, tamam bu. İyi oldu.
Sen yapan da kötü mü olur?
Tuzuna da şeye bakarız.
Pişmeye yakın bakalım.
He, salçanın tuzuna bakarız.
Bence salçanın tuzu iyi. Şundan şunu karıştırsam ne olur ki? Bir Antep yemeği yap da yiyek diyorlar ya. Acılı olmasın ama diyorlar ya acı.
Yaptık bakayım.
Antepliler acı seviyor ya.
He.
Acıya biz orada alıştık da. Bizim Osmaniye tarafında acı yenmiyor. Çok acıyla haşır neşir değil burası. Acı biber falan buralarda yenmiyor.
Çok yenmeyin.
Hmm.
Yemekler.
Hazırlandı kızım.
Yüce dağ başında yanar bir ışık. Düşmüşem derdine olmuşam aşık. Öyle bir yar sevdim zülfü dolaşık. Dividim kalemim yazarım. Öyle bir yavrunun derdi var bende, oyu bende, yar bende.
Zeynep'ten baştan bir şey.
Aha ben gidiyorum, sen hemen ağla, yan ağla, dön ağla.
Ben koyayım ver.
Aha ben gidiyorum, sen hemen ağla, yan ağla, dön ağla.
Ağır ağır kızım. Koy. Koy. Tamam.
Yüce dağ başından indiremedim. Yönünü yönüme döndüremedim. Bir güzelin aklın kandıramadım. Dividim kalemim yazarım. Öyle bir yavrunun derdi var bende, oyu bende, yar bende. Aha ben gidiyorum, sen hemen ağla, yan ağla, dön ağla. Aha ben gidiyorum, sen hemen ağla, yan ağla, dön ağla.
Heh.
Eline sağlık kızım.
Senin de eline sağlık. Yemekler muhteşem oldu. Hemen bakmadın mı ki yapıyorlar ağacı.
Al adam istiyor, yemek istiyor.
Emeksiz, işte emek olmadan da yemek olmuyor demiş atalar.
Aslı var kızımlar.
Aha işte. İki tane de soğan attım arkadaşlar içine. Közde soğan. Anın tadını çıkar. Heh.
Elini yakma, elini yakma.
Yok, Allah'ın izniyle yapmam inşallah. Sen yeter ki emek et. Allah emeğini yok saymıyor işte.
Saymaz mısın?
Yemekler pişti. Misafirler de orada yiyecek arkadaşlar. Çiçek Ana'nın ellerine sağlık. Tereyağlı bulgur pilavı lezzeti.
Görüyor musun?
Heh. Yufka ekmekler de hazır. Mis gibi sulandı. Bir de ayranımız.
Hı, şu pilavı kızım. Bugün yemeğim oldu mübarek.
Hmm. Heh, tabakları.
Neden şu milletin şurasını sevin hadi ver yemeği yesin.
Ve yarın on dört kırk beşte görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Al Zeynep.